İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler on iki Mart Salı'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi verilerine göre Sivas'ta iki bin yirmi üç yılında zamanında ödenemeyen dokuz yüz yirmi senete protesto çekildi. Protesto edilen senet tutarı kırk üç milyon lirayı aştı. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği eski Başkanı Beşir Köksal, esnafa verilen finansman destek kredisi maliyetinin yüzde yirmi beşe yükseldiğini ifade ederek esnafın bunun altından kalkabilmesinin çok zor olduğunu söyledi. Sivas'ta Ramazan pidesi fiyatlarının düşük olduğunu belirten fırıncılar, artan giderlerinin yanında mevcut fiyatların yetersiz kaldığını dile getirdi. Milli Eğitim Müdürlüğü ile İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü arasında eğitim işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında öğrencilerin okul dışı öğrenme ortamları olarak tarihi eser, müze ve kütüphanelerden yararlanması sağlanacak. Sivas'ın Yıldızeli ilçesindeki Kavakköy'ü Zeki Seyfi Şahin Ortaokulu Futsal Kız Takımı katıldığı müsabakada Sivas'taki onlarca okulu geçerek Sivas şampiyonu oldu. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.